Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz Edgar'la. Edgar'la Brawl Stars çekiyoruz. Çok önemli. Çünkü Edgar gördüğünüz gibi tepedeki kupası çok kötü ve yarın verdiğim sözü de tamamlıyorum. Bugün kupamızı 9000 yapacağız sizlerle birlikte. Sözümü tutuyorum bugün gerçekten. O zaman Edgar'la girelim hemen. Asit gölleri çift hesap. Laşmasın no no. Çift hesaplaşmaya girdik hemen. Arkadaşlar, Edgar'la çimenlerde yürümek çok iyi. Bak, tuzakların en iyisi çimenlere saklanmak. Size bir bilgi. Biz ölümsüzüz aga. Kanka inşallah bu maçtan sonra sen böyle yes yaparsın da bir maç daha oynarsın. Vay ya. Arkadaşlar, Lily ile Edgar çok güçlü bir takım oluyor. Size söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim. Onun için takımınıza dikkat. Pinyata pinya. Kenji öldü. Ya niye yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Biz zararsızız hep. Ya Lili iyisin değil mi? Lili iyi misin? Kurtaracağız seni. Lili. Tamam, iyiymiş Lili. Oo Lili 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 yardım et Lili. Öldü bir de. Takım arka. Abi bismillah demedik daha be. Of ya. Şeytan hediyeleri açalım hadi bakalım. Bundan fakir hesapta da. Oha, bir şey geliyor. Aha geliyor. Geliyor, ne geliyor, ne geliyor, karakter mi? Ha. Aa! Oo! Oo! Ne? Şeytan, oha, en iyi kostüm çıktı. Oha! Oha! Yuh! Oha! Oha be abi ya. Oha! Ha, oha ama ya. Şeytan Mortis ne aga ya?
Şey de ekleniyormuş, tamam. Bunda şoka girecek bir şey yok. Ben de şeytan mortisi oldum. Diğer şeytan mortisi. Abi diğer hesaba geçip açıyor. Tamam, geçiyoruz diğer hesaba. Ama şeytan Mortis geldi. Oha ama ya. Buraya da Edgar. Animasyon. Buraya da Edgar gelirse gelmedi mi? Aa, ben hiç yarışmamışım, onun için gel. Ama abi şeytan Mortis bir deneyelim. Bir dakika şuraya bir bakalım. Bakmayı unutmuşuz kredi bedavadan. Hadi. Şimdi de şeytan Mortis çıktı. Aga değiştir değiştir. Mortis nerede? Mortis, Mortis. Mortis. Heh. Abi şuna bak ya. Krala bak. Bir de hiper şarj kostümü. Aa diye kütlüyor. Bak şuna, bam. Ooo, ses kütlüyor. Tek hesapla oynayalım. Arkadaşlar Mortis, şeytan Mortis çıktı ya. Ya oha ama. Oğlum oyunda o çok oğlum çok güzel. Şuna ooo. Bak şu efekte sen. Sen şu efekte bak. Sen şu ya. Böyle olacağını biliyordum. Daha da 10. olduk. Mortis'in kupası azaldı. Yenilme efekti de güzelmiş. Kazanma efekti nasıldı? Takım halinde oynanması tamam be. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şeytan Mortis çıkardık ya. Bir tek tıkla işte arkadaşlar. Devam edelim. Oyundaki en iyi kostüm Şeytan Mortis olabilir ama Melek Edgar'ı da çıkarabilirdim. Ama bu daha güzel. Şunun boynuzuna bak. Ve <clears throat> çok güzel ama efekt. Şuna bakın bak. Bam, şu yakan kılıcı var ya, çok güzel yakıyor. Şuna bak, şuna bak, şuna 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 bak. Eş eş şuna bak, eş. Eş bak şuna. Aha eş. Eş bakmasaydın keşke ya. Eş bakmasaydın keşke. Eş ben sana baktırayım mı? Ah ah. Selam eş. Dımtek dımdek dımdek. Şu an eşya alacağım ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeytan Mortis çıktı ya. Şansa bak be aga. Devam edelim böyle. Karşı 8 bit eğer şeyle çıkarsa bizim daha kötü çıktı ya. Keşke en baştaki karakter şeyle olsaydı. Şu tipe bakın, buna kıyılır mı? Çok iyi aga ya. Ama hiper şarjım yok. Onu da alırım bir gün. Yani bir gün alırım tabii sizlerle birlikte. Yoksa yok. Oha, süperi çok güzel. Özel bir de. Esnetik. <laughs> Oğlum çok güzel ama ya. Oo, kaç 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 kaç. Ah, kaç kaç. Allah'ım Allah'ım beni kurtar Allah. Kaç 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 kaç. Of, çok kötü. Gelme buraya. Gelme. Gelme buraya gel. Ya. Ama Brock'la geçeceğim. Arkadaşlar Mortis'in kostümünün efekti var ya, efsanevi karakter gibi. Efsanevi. Efsanevi bak, efsanevi efsanevi efsanevi. Öyle güzel, bu maçı kaybediyoruz sanırım Sam'la. Sam sen ultin kaç vuruyor ya? Oğlum akıllan bir. Sam ulti atsana bir değdireyim bari şunun ultisini unuttum. Sam daha güçlü Mortis'ten. Tam Mortis senin baban. Mortis'ten kaçıyorsam ya Sam. Hadi hadi. Ya 210 canı kalmıştı adamın. Ya oğlum bir eksi kupa ne Mortis için çok kötü ağlıyor ya. Mortis'i ya. Şuna bak, şuna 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 bak, şuna şuna. Ne oluyor komşu, yapma. Şuna bak ya, kanatına bak. Uf. Özel bir görünüş detay ya. Özel özel, şuna bak. Şu göze bak, göze göze. Göze. Evet, şeytan Mortis'le oynayalım. Knockout oynayacağım. Çok güzel, çok çok güzel. Knockout'ta içinden geçeriz grafiklerle. Bizim takıma şeytan. Arkadaşlar ben diğer gün Byron'u açmıştım. Size göstereceğim ama sakın kızmayın, üzülün. Çünkü Byron kendi çıktı, ben istemedim. Aslında Juju da istemedim ben. Juju kendi çıktı kutudan. Ay, süt verme bana abla. Abla süt verme. Abla.
Süt verme bana, süt süt. Süt istiyorum. Kaç kaç. Ay Byron. İyileştir iyileştir ekibine. Byron kaç. Hayır. Yoksa bende mi sıra? Hayır tabii ki de. Hayır tabii. Abi ya geldi ama. Bana ne oluyor o adam? Motoru söktü götürdü daha. Ne yapayım ben ya? Ya. Jojo suyun üstünden yürüme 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 yürüme. Adamlar kısladı beni ya. Kısladı kısladı. Evet arkadaşlar. Kaybettik belli. Belli. 3 kupadan daha çok az kupa aldık. 2 kupa 3 kupamız geri gitti. Şeytan Mortis'le. Bakın nasıl gol atacağım. Bak. Bak. Taktiği göreceksiniz. Siz de huu, ne oluyor diyeceksiniz. Taktiği göstereceğim ama önceliğinde like atın. Abone olun. Evet, taktiği gösteriyorum. Max to the max max max. Max to the max max max. Ya oğlum niye tutmadın çar? Paslaşmayı bilmiyor musun ya? Şeytan Mortis paslaşıyor, onlar paslaşmıyor. Bu nasıl bir takım? Gıcık oldum. Pas at pas. Bizim takım çok iyi. Bizim takım çok iyi arkadaşlar. Maç. Kanka yakala. Max al Max Max çar çar çak çak. Uçak mısın çak mısın artık? Evet, Mortis Renganaf tu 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 su tu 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 gol. Efe Pro gol attı. Efe Pro. Evet arkadaşlar, uzun bir videonun sonuna gelin. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman benden bu kadarlık.